Merhaba arkadaşlar. Şu anda arazideyiz. Kümeslerimizden bir keklik kaçtı. Kekliğin yanına geldim ve onunla beraber biraz vakit geçiriyorum. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Oradan buraya uçtu. Bu biraz sorunlu bir keklik. Diğerleri hiç uçmuyor. Boyuna bu uçup duruyor. Bakın. Çok böyle araştırmayı seven meraklı bir yapısı var herhalde ki uçuyor boyuna. Kümeslerimizden şöyle bir 20 falan metre uçabildi. Buraya gelmiş konmuş. Ben de geldim bunu burada gördüm. Havanın kararmasını bekliyorum. Hava kararmaya yakın artık bu hayvanlar çok sağı solu görmediklerinden dolayı işte elinizde koymuş gibi gelip alıp götürebiliyorsunuz. İlk uçtuğu yerden de eğer ki hani bir ürkme olmazsa, başka bir şekilde bir tazyik olmazsa ilk uçtuğu yerde de hemen hemen o civarlarda duruyorlar. Şimdi bakalım biraz vakit geçireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra biraz hasbihal edeceğiz, sohbet edeceğiz. Sonra hava kararınca ben bunu yakalayıp götüreceğim. Keklik bakmanın böyle sıkıntıları da varmış. Arada bir uçtukları oluyor. Her zaman uçmuyor ama özellikle bunu da biraz böyle kümesten çıkamıyor. Diğerleri rahat bir şekilde kümesten çıkıyor. Hemen işte toprak banyosu yapmaya falan başlıyor. Bu kümesin çıkış kapısını bulamıyor. O derece yani. Yani ben de biraz böyle ya işte kapı şurada falan şu taraftan git diye biraz tazyikle bulununca bu da ürküyor benden. Hemen işte kaçıyor. İşte geldi buraya kondu. Neyse bakalım. Biraz arkadaşlar vakit geçireceğiz. Şöyle size yaklaştırayım kekliğimizi. Bakın bu sevimli hayvan. Arkadaşları oradan ötüyorlar. Sen niye geldin buraya? Ne güzel orada toprak banyosu yapacaktın. Hayret bir şeysin ya. Bana da iş çıkardın boyuna. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlar kümes ortamlarında yetiştikleri için kuluçkadan üretilmiş hayvanlar tabiatta kesinlikle yapamazlar. Vahşi hayat gerçekten çok böyle zorlu burada. Bir sürü yabani hayvan var. Bir akşam mesela ben bunu buradan almamış olsam bir akşam burada kalamaz yani. Kesinlikle vahşi kedilere porsuktur, gelinciktir, domuzdur, tilkidir hepsi buralarda dolaşıyor. Bunlara kesinlikle yem olur. Bunları artık kümes ortamında bakıp sayılarını çoğaltmaya çalışacağız. Bu hayvanlar kesinlikle tabiattan çeşitli işte tuzaklar kurularak getirilmiş, koparılmış hayvanlar değil. Zaten kümes ortamında üretilmiş, çoğaltılmış hayvanlar. Bizim niyetimiz de zaten bu hayvanların nesli tükenme riski ile karşı karşıya olan bu kınalı keklik hayvanlarının sayılarını çoğaltmaya çalışmak. Kümesimizde toplamda 6 tane kınalı kekliğimiz var. Bunların böyle kapılarını açıveriyoruz böyle. Toprak banyosu yapıyorlar. Aynı tavuk gibi çok fazla uçma endişesi de duymuyoruz artık son zamanlarda. Ama bu sorunlu <laughs> çocuk hep böyle bana arıza çıkartıyor. Ben de bunun iyiliği için gittim böyle biraz işte ittirdim ki kapıya çıksın, kapıdan dışarıya çıkabilsin falan diye. Bu da bana böyle bir sıkıntı çıkardı. Neyse bakalım, sağlık olsun. Bunu birazdan hava kararınca alıp götüreceğim. Evet. Keklik beslemenin böyle zorlukları da varmış. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Keklik peşinde bir hayvansever.